Chery Tiggo iki Pro, modern, dinamik ve enerjik bir tasarıma sahip. Araç, Chery'nin yeni nesil tasarım anlayışını yansıtarak hem şıklığı hem de sağlamlığı bir araya getiriyor. Önde yer alan geniş ve krom detaylarla süslenmiş ızgara, markanın kimliğini güçlü bir şekilde vurguluyor. Bu ızgara, L E D farlarla tamamlanarak araca modern bir duruş kazandırıyor. L E D farlar sadece estetik değil, aynı zamanda yüksek bir aydınlatma performansı sunarak gece sürüşlerinde güvenliği artırıyor. Farların altındaki sis farları ise kötü hava koşullarında ekstra görüş sağlıyor. Yan profilde dikkat çekici keskin hatlar ve yükseltilmiş omuz çizgisi aracın sportif ve dinamik duruşunu öne çıkarıyor. Siyah çamurluk korumaları S U V karakterini güçlendirirken on yedi inç alaşım jantlar aracın güçlü ve sağlam duruşunu destekliyor. Tavan rayları ise sadece estetik bir dokunuş değil, aynı zamanda bagaj taşıma gibi işlevsel